Merhabalar, ben öğretmeniniz Tuğçe. iki bin yirmi ikiden beri Melisa Karan Sanat Merkezi'nde piyano ve şan eğitimi veriyorum. Müziğin genellikle ikinci planda kaldığını gözlemliyorum. Oysa çocuk ve yetişkinlerde zihin gelişimi için oldukça önem taşıyor. Özellikle küçük yaş grubu çocuklar için erken sanat eğitimi oldukça başarılı bir yöntem. Çocukların hayal dünyasını genişleten hikayelerle müzik dünyasına giriş yapıyoruz. Ebeveynlere ilk haftalarda ödevler veriyorum. Siz de bu sürece dahil oluyorsunuz mecbur. Yetişkinlerde enstrüman çalma konusunda veya şarkı söylemede çekinceler oluyor. Ancak denemeye çekinen birçok öğrencimle ilerlediğimiz yolda gerçekten güzel başarılar elde ediyoruz. Yetişkinler de şan eğitimi alırken bazı akademik hedeflere ulaşmak zor olabiliyor. Ama mantık ve emekle bir şeyleri başarabileceğini göstermek benim için mümkün. Müzik sadece söyleme ve çalmayla tamamlanmaz. Ruhumuzu ve yeteneğimizi keşfetmemiz gerekiyor. Size tavsiyem müziği sadece bir hobi olarak değil, bir gereksinim olarak hayatınıza almanız. Umarım en kısa zamanda görüşürüz.